Tavsiye teklifleri ve durum hayatımızın her birinde tavsiye alıntıları ve durumları adımlarla doğru yönlendirmeyi sağlamaya yardımcı olur. Bu alıntılar haklı olarak bize ait olan yaşam deneyimi ve bilgisinden türetilmiştir, yolu seçmeye motive eder. Zor zamanlarda cesaret yoga bazen hatalardan ders almaya yardımcı olur. Yani bunlar hayatın farklı durumlarında tavsiye sözleri statü çok önemli bir rol oynar. Daha fazlası burada tavsiye teklifleri ve durumu, tavsiye teklifleri alın, savunuculuk durumu. Savunuculuk konuşması, bilgi savunuculuğu atasözü, İslami öğüt sözleri, eğitici bilgi sözleri, tavsiye sözleri, tavsiye sözleri aşk. Rüyasız hayat karanlık bir gece gibidir. Korkuyu fethedin, hayalleri gerçeğe dönüştürün. Başarıya giden kısa yol yoktur. Tek anahtar sıkı çalışmadır. Kendinize güvenin, geri kalan her şey otomatik olacaktır. Bugün yapabileceklerinizi yarına ertelemeyin. Başarısızlık sadece öğrenmek için bir fırsattır. Sınırlamalar kendi zihninizde yaratılır. Daima pozitif kalın, pozitiflik her şeyi değiştirir. Hayat bir yolculuktur, bir varış noktası değil. Öğrenmeye devam edin, büyümeye devam edin. Başkalarını sevin, sevileceksiniz. Affet, özgür ol. Herkese karşı nazik olun. Sözlerle kimseyi incitmeyin. Doğruyu söyle, gerçek seni özgür kılacaktır. Başkalarının görüşlerine saygı gösterin. Yardım edin, yardım alın. Hayatınızda sahip olduklarınız için Tanrı'ya şükredin. Yalnızlık kötü arkadaşlıktan iyidir. Ailenize ve arkadaşlarınıza değer verin. Her şey geçicidir. Bugün yaptıklarınız sizi geleceğe taşıyacaktır. Mutluluk zihninizdedir. Sabırlı olun, güzel günler gelecek. Değişim hayattaki tek sabittir. Gelecek kaygısı taşımayın, anı yaşayın. Kendinizi mutlu edin, böylece başkalarını da mutlu edebilirsiniz. Hayal et, çalış, başar. Hayat bir hediyedir, tadını çıkarın. Her şeyde olumlu olanı bulun.